İşte vesaire yerde e, kullandığımız cümlelerin, kelimelerin, sözlerin birçoğu hadis-i şeriftir. Ya Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat söylemiştir. Veya sahabe söylemiştir. Sahabe söylemiştir. Ama biz o kelimeleri kullanırken onu hadis-i şerif demeye utanıyoruz. Yani onu hadis-i şerif demeye utanıyoruz. O kelimeleri kullanıyoruz ama bunu hadis-i şerif demeye utanıyoruz. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu din ar olmadıkça kıyamet kopmayacak buyurdu. Yani bu din, dini yaşamak, dini vecibeleri yerine getirmek utanılır hale gelmedikçe kıyamet kopmayacak buyurdu. Yani sarık saracak ama birini gördüğü zaman utanacak. Cübbe giyecek ama birini gördüğü zaman utanacak. Kadın kapanacak ama kendi çevresini gördüğü zaman utanacak. Namaz kılacak ama namaz kıldığını birisi duyduğu anda utanacak. İşte bunlar olmadıkça kıyamet kopmaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerifte. Aynı zamanda mesela işçinin teri kurumadı ücretini verin demişler, derler. Devamlı bunu duyarsınız. Bir Allah'ın kulu demez ki Resulullah Efendimiz hadis-i şerifte işçinin ücretini teri kurumada verin buyurdular demez. Utanıyor çünkü. Bunu patron dedi de bunu bir filmde bir adamda duyduğunu söyler. Bunu babam de, derdi diyer, dedesine nispet eder ama Resulullah Efendimiz böyle buyurdu demezler yani. Bu da bir ar oldu yani. Daha onun gibi yüzlerce hadis-i şerif var günlük kullandığımız, günlük hayatımızda kullandığımız. Onu ya atasözü olarak ya bir filmde duymuşuzdur veyahut da bir toplumda onu duymuşuzdur. Onun gibi yani. Mesela dostunu yakın tut, düşmanını daha yakın tut. O böyle vurduru kırdırı filmlerde bunu duyuyoruz ya. Oo ne güzel söz. Resul Efendimiz söylemiş ya. Resul Efendimizin sözüdür bu yani. Efendimiz Aleyhisselam bir mecliste sahabesiyle otururken orada bir adam yaklaştı meclise doğru. Sonra Resul Efendimiz buyurdu ki bakın şu adam tehlikeli bir adamdır buyurdu. O gelen şahıs için. Bu adam tehlikeli adamdır. Buna göre buna karşı dikkatli olun buyurdu. Sonra o Resul Efendimiz yanına yaklaşıp böyle tam işte bir yer bulup oturacakken Efendimiz Aleyhisselam onu yanına çağırdı. Yanına çağırdı. Artık o meclis ne meclisi ise yani bir düğün meclisi mi, bir başka bir merasim mi veyahut da bir toplantı mı veyahut da bir şey mi? Ee, orada yani o adam da oraya geldi. Efendimiz Aleyhisselam onu yanına çağırdı. Orada mesela işte yarım saat durdu adam. Yarım saat boyunca Resul Efendimiz onu devamlı konuşturdu. Bir şeyler sordu, bir şeyler söyledi ona. Yarım saat sonra işte işi bitti, kalkıp gitti adam orada. Sonra o Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ya bu adama dikkat edin dediği sahabelerden üç beş kişi vardı. Yanına geldi. Ya Resulallah siz adamın tehlikeli olduğunu söylediği zaman siz yarım saattir adamla muhabbet ediyorsunuz dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben onun fitnesinden sizi sakındırmak istedim. Düşmanınızı kendinize yakın tutun buyurdu. Dostunuzu yakın tutun, düşmanınızı daha yakın tutun. Niye? Kontrol altında tutabilirsiniz.
Düşmanınızı hem size hem başka Müslümanlara hem komşunuza hem diğer insanlara zarar vermemesi için devamlı kontrol altında tutmak lazım. Yanına yakın tutacaksın. Düşmanına yakın duracaksın. Bunun gibi daha niceleri var yani. Niceleri var yani. Allah'ın Resulü söylemiş demek kadar onur verici bir şey var mı? Bak ben bunu diyorum, Resulullah Efendimiz söyledi bunu diyorum. Hadis-i şeriftir bu. Daha nice böyle kelimeler. Evde kullandığımız, hanımımıza çocuğumuza kullandığımız kelimeleri bile yani Resulullah Efendimiz hadis-i şerifte böyle buyurdu ki demeye utanıyoruz yani. Gale Resulullah demeye utanıyoruz yani. O hale gelmişiz yani. Allah korusun. Ya elhamdülillah ya. Onur duyuyoruz, şeref duyuyoruz ya. Resulullah Efendimizin o bizim önderimiz, liderimiz ya. Onsuz adım atılır mı ya? Onsuz dünyada da ahirette de adım atılmaz. Dünyalık işler içinde, ahiret işlerin içinde onsuz adım atılmaz. Her işinde onu istişare yapmak lazım. Resulullah Efendimiz bu işte razı mıdır, değil midir diye teraziye koymak lazım da. Öyle yani.